Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Teoman kuzenim var. Onu suikastçı gibi yapacağım ve de ona bir bıçak vereceğim. Beni yakalarsa kazanmış olacak. Ama yakalayamazsa ben kazanmış olacağım.
Gökhan!
Hadi başlayalım.
Gel içeri.
Şimdi ben bıçağı saklıyorum.
Gel içeri.
Kavanoza koyup bıçağı başka bir yere saklayacağım. Teoman sen bakma.
Çocuğa niye bakmıyorsunuz? Sandalye çıkıp aşağı
Teoman sen bakma. Şimdi arkadaşlar şuraya koyuyorum. Bakın. Şuraya koyuyorum. Tam bıçağı da koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bıçağı da koydum. Gördünüz mü, bıçağı da koydum şuraya şöyle. Hadi. Teoman'a haber verin. Teoman ara. Ara bıçağı. Teoman bıçağı arıyor. Hadi ara. Benden saklanıyorum. Arkadaşlar saklanıyorum. Saklanacağım. Arkadaşlar balkona saklandım. Balkona saklandım arkadaşlar. Bıçağı bulduktan sonra beni arayacak. Beni bulursa ve de bıçağı beni değdirirse o kazanacak. Değdiremezse ben kazanacağım. Ve de 5 dakikası var. Söylemeyeceğim, hadi ara. Aa, bu arada söyleyeyim de 4 dakikan var. Hayır 5. 5 dakikan var. Hızlı ol.
Orayı açma, orayı aç.
Arkadaşlar bıçağı odama koltuğun yanına koydum, bulamayacak.
Sonra beni de bulup Arkadaşlar 2 dakikası kaldı. Bıçağı bulup beni öldürmesi. Hayır. Bıçağı bulup bana değdirmesi gerek. Ya arkadaşlar. Ya burada değil. Arkadaşlar şu an bıçağı arıyor. Bıçağı bulduktan sonra bıçağı bana değdirirse o kazanacak. Değdiremezse ben kazanacağım. Hadi git. Saklanıyorum ben. Allah Allah. Arkadaşlar gidiyor. Gidiyor vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Arkadaşlar vallahi gitti. Gitti arkadaşlar. Gitti. Arkadaşlar gitti bakın.
Oyuncak bıçak geldi.
Gitti. Arkadaşlar bir dakikası kaldı. Bıçağı bulmak için bir dakikası kaldı. Bulamazsa ben göstereceğim. 10 saniye bir yerde bekleteceğim. Sonra beni arayacak. Arkadaşlar. Şu an kapının arkasına saklandım. Ay inşallah bulamaz beni. 30 dakikası kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar, acaba beni bulabilecek mi? Bıçağı bulması için bir dakika kaldı. Hayır. 46, 47, 48, 49, 50. 10 saniyesi kaldı arkadaşlar. Ay. Bıçağı bulamayacak. Arkadaşlar bıçağı bulamazsa videoyu durduracağım. Arkadaşlar Teoman'a bıçağı gösteriyorum. Bak. Bıçak kavanozla beraber şurada. Ama 10 saniye bekleyeceksin, ben saklanacağım. Bak. Kavanozla beraber şurada. Teoman. Bıçağı içinden al, 10 saniye bekle. Ben saklanacağım. Ve de gözünü kapat. Arkadaşlar saklanıyorum. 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 Arkadaşlar mutfağa saklandım. Beni asla bulamayacak. Çok iyi.
Sesler geliyor lan. Arkadaşlar, sesler geliyor. İnşallah bulamaz beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ses geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, ses geldi. Arkadaşlar. Ay, burada olabilir. Ses geliyor. Ses geliyor. Ses geliyor. Ses geliyor. Yine 5 dakikası var. Ay. Biz ne yapıyoruz? Sesi geliyor arkadaşlar. Sesi geliyor. Sesi geliyor.
Ne oldu? Çınar Alp!
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, bıçaklayamazsın beni. Bıçaklayamadın, değdirmen gerek. Ay, arkadaşlar. Ay. Bıçaklayacak beni. Tam da pencereye yaklaşmıyorum. Aa, arkadaşlar.
Ev internet açık mı onda?
Hayır.
Telefonda ev internet açık değil mi?
Değil. Hayır, açık. Arkadaşlar. Kaçtım. Arkadaşlar, kaçtım. Koltuğun arkasına saklanıyorum. Arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Kaç, kaç. Koltuktan koltuğa. Allah. Hayır. Hayır. Ay, ay, ay. Değdiremezsin. Hayır, kaç, kaç, kaç. Hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hayır. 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 Değdiremedi vallahi değdiremedi. Ay! Elimdeydi, bıçak değmedi. Elimdeydi, bıçak değmedi.
Hayır, bıçak değdi.
Bıçak değmedi.
Bıçak değdi.
Bıçak değmedi, gördüm. Kaç kaç. Ay. Hayır. Yenildim. Arkadaşlar yenildim. Yenildim. Yenildim ya.
Şimdi funda videosu yapalım.
Birazdan. Arkadaşlar yenildim. Ah, yenildim. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Ha, şimdi sıra bende. Arkadaşlar. Heh. Uy.
Bunu bir saklayacağım.
Bekle. Ay al. Şimdi sen saklanacaksın. Telefon Teoman'da. Buna basma sakın, tamam mı? Buna basma.
Tamam.
Buna basma. Arkadaşlar. Şimdi bıçağı sakla. Gözümü kapatıyorum.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sakladın mı? Hı? Sakladın mı?
Evet.
Yok abi, orada değil.
Nerede?
Burada.
Tamam. Arkadaşlar. Bu efsane.
Burada kim var?
Yenildi. Yenildi. Hayır. Hayır, elim.
Yenildim.
Hayır, Elimdeydi.
Yenildim.
Elimdeydi.
Yo.
Elimdeydi.
Bıçak değdi.
Elimdeydi.